Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle resimlerimi tanıyacağız. Öncelikle gökkuşağımı yapmak istiyorum. Gökkuşağımı böyle gökkuşağı, işte bu gökkuşağı, bu elim, bu da gemim, bu kemerim, bu da kardan adamım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve lütfen benim hemen benim video şarkılarıma herkesin tekrar buradayız. Tekrar burada olacağız. Yakında yaz gelince, kış gelince yapacağım. Size sizi bunun Kurtalan'dakiler duydu. Sizin de duymanızı istiyorum. Ben Kurtalan'dan biriyim. Bursa'dakiler de duysun lütfen. Ee, en çok Kurtalan'dakiler duysun ve Bursa'dakiler. Ee, ben size her herkese gönderdi. Siz de buna her zaman abone olursanız çok sevinirim ve mutlu olurum. Her zaman size matematik öğretirim. Ve her zaman size bir resim konusu yaparım.